Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin oyuncusu Ozan Akbaba ailesi ve oğluyla birlikte Bakü'ye geldi arkadaşlar. Arkadaşlar onu karşıladı, işte videoyu sizler için sunuyorum. Biliyorsunuz Ozan Akbaba Azerbaycan kökenli ve Bakü'ye istirahat için geldi. Ozan Akbaba'nın havaalanından çıktığı görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak daha çok videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.